Nedir bu lan? Nedir bu? Ne işe yarıyor lan bu?
Oyun, oyun, oyun çekerken cebime yaşıyorum.
Bak burada siyah bir nokta var. Bu sana girsin.
Senden çıkmamış ki bana girecek.
Vela ho vela ho. Bak kıdırtma bana. Sabah cebimden iki yüz almışsın.
Kumbarana olmasın.
Gideceğim sana yeter. Pua! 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 Pua!
Küçük eniştenin saldırısı.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun sen?
Oğlum bak ben deliyim ha. Akıl hastanesi.
Demek bana bağırdın.
Akıl hastanesinden kaçtım geldim lan buraya ben.
Demek bana bağırdın.
Yok haykırdım.
Arkadaşlar bu elli milyon e, dislike atın.
Lan.
Çünkü bana vurdu.
Ya kanala abone olun işte ya. Caz yapmayın.
Arkadaşlar benim de kanalım var.
Söyle.
Bekle lan, altında bir şey yok.
Pro Kral. Pro Kral'dı.
İki tane YouTube hesabım var.
Birini söyle ya. Pro Kral işte.
Yok, en fazla abone olanı. Yani e, hem bir tane Ahmet Semih Dikbaş var. Bir tane de Pro Kral var. Dikbaş. Pro Kral Dikbaş. Ama onda da e, video yok. Ama ne olur Ahmet Semih Dikbaş'a abone olun. Ne vuruyorsun lan?
Sniper'ı aç kapı yaparak vurmaya alışmışım.
Polis mi var lan?
Yok kanka, Konya'nın neyse bir şey diyecektim.
Wow! Wow! Aa, yangın!
Hı hı.
Yangın! Oha!
Lan iyi yalan söylüyor.
Ama tepeye doğru itfaiye gidiyor.
Gitsin.
Koray.
Ee.
E, itfaiyenin bir tane hortum var ya.
Hı.
Onların içinde kaç tane katman var biliyor musun?
Bilmiyorum, bilmek istemiyorum.
Onların katmanları bana girsin, benden çıkmamış ki sana girsin. Velo velo velo.
Sokacağın lafı sana sok. Arkadaşlar şu lanet uygulama on dakika çekiyor ya. Yoksa ben LOL çekecektim sizlere.
LOL mü?
Ben League of Legends.
O nedir lan? İçecek mi? Bana da ısmarlasana. <laughs> Hayda, LOL diye bir bebek var.
Ya oyunu var bunun, oyunu.
Oyun mu? Sana girsin o.
Yo. Yo yemek. Yemek ya yemek. Ne oyun?
Ya, yemek mi?
Ha yemek. Sabah kahvaltı.
Bir yediğini kaç kilo alıyorsun? Ben şimdi şu an...
Yedin mi dört yüz kilo alıyorsun kanka, ye. Allah katına gidersin.
Oo, yapsana bana ya.
Allah katına gitmeden yani yapabilirim.
Aa, drone. Pantoma.
Ne bakıyorsunuz lan?
Altını çekeyim mi?
Hayır lan, hayır hayır. Çek at. Ah ah. Ah.
Na ya yapma. Videonun
Ekranda ben gözükmüyorum.
gözükme ne olacak?
Şimdi bak şuraya çıkarım, bir twerk atarım.
Allah'ım yarabbim.
Şarkı da söylerim üstüne üstlük.
Allah lanet olsun. Delirtmeyin lan beni burada.
Ee, ölüm zamanı geliyor. Bekle sen bekle.
Ne yapıyorsun lan?
Ee, Oğlum gerçek değil ki lan bu satır. Bu gerçekleşti. Şuna bak.
Videonun ortasında var ya burada. Videonun ortasında.
Arkadaşlar bu arada bu gerçek satır değil.
Oğlum ilk günün videosunda vallahi bu kadar.
Ulan makyaj, makyaj videosuna döndü lan.
Ne şey neydi? Ne yapıyorsun oğlum, ders mi anlatıyorsun? Yok anne, makyaj videosu çekiyorum. O video da güzel.
Fıçık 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 fıçık.
Ya ilk günden videonun işini ettin küçük enişte.
Küçük, küçük dayı. Bak.
<laughs> Eniştesin sen. Küçük enişte.
Bak ondan sonra telif yemeyelim.
Niye ya?
Film, bir film yüzünden telif yemeyelim ne olur.
Oğlum sen küçük eniştesin benim için. Tam küçük küçük dayı derim bak. Tam küçük teyze diyeceğim sana.
Yok gene telif yeriz.
Lan ne diyeyim? Yürüyen sosisli kılıfı mı diyeyim? Aslında mantıklı.
Yürüyen taşaktı.
Am...
Neyse sen sonra atarız. Zaten güzel bir kurgumuz var.
Yürüyen sosisli kılıfı diyeceğim işte ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim mi?
Ne bileyim oğlum.
Gelelim gelelim. Bak şimdi.
Hadi bay bay. Hep evet arkadaşlar.
Bak şimdi ben bu satıra vurduğumda kap bitiyor.
Lan bir dur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun lanet videonun sonuna geldik. Çok saçma bir video oldu. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.